Arkadaşlar alışverişe değil de ekmek için gitmiştim. Yanına da böyle bir şeyler aldım. Şurası hep böyle çikolata, püsküvit, chips. Bunları hemencik şimdi e, kaldırayım. Şu çikolata benim çok hoşuma gidiyor. Aldi'den. Çok güzel. Bunları şimdi içeri götüreceğim. Şurada da böyle peynir, iki tane de pirinç aldım. E, biber aldım. Salata. Şöyle marul. Baharatlarım kalmamıştı. Baharatlıklar aldım. Mısır aldım. Kaynatmak için bunlar çok güzel oluyor. Ee, süt, süt mısırı. Ve şöyle e, bir tane mısır aldım. Bunu da salatalık için kullanıyorum. Salatalarda çok güzel oluyor. Şöyle şundan da e, bayağı kötüleşmişti. Dedim ki görmüş gene alayım. Şimdi ben burayı kaldırayım. Ve e, yemek ne yapacağımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten hiç bilmiyorum. Şu anda böyle e, çok geç vakite kaldım. Oyalandım. Yani o yüzden bugün de ne yapacağım bilemiyorum. Bakarız artık. Ee, bir şeyler yaparım artık yani. Şunları kaldırayım da. Bunları ben içeri götürüyorum. Şunlar hep e, dolaba gidiyor. İçerideki dolaba. Şunları da dolaba koyalım. Böyle dökmesen de olmazdı tabii ki. Dökeceksin illaki. Şunu da ağzını şunu da kapatalım. Ay. Şunu bakayım. Ha, pirinç varmış daha şeyinde. Kutunun içinde. Bunu kaldırayım. Bunu da kaldırayım. Şunları pişireceğim. Mısırları kaynatmaya atacağım. Güzelce pişsinler. Gerçekten bunlar var ya çok güzel. Ben süt mısırı çok seviyorum. Şöyle iki paket kalmıştı zaten. Başka da yoktu. Yani vardı da onlar e, onları sevmiyorum. Ay. Hmm.
Arkadaşlar bana soran oldu ki Aimselerin kapaklarını makineye atıyor, atıyor mu diye. Evet, Aimse kapaklarını makineye atıyorum. on senedir atıyorum. Hiçbir şey olmadı. Hatta size göstereyim. Bakın arkadaşlar, on senedir Aimse kapaklarını makineye atıyorum. Hiçbir şey de olmadı. Yani burada eğer ki çizikler görüyorsanız çizik o makineden değil arkadaşlar. Ben bunları böyle üst üste üst üste koya koya öyle çizilmiş olabilir. Yani makineye koyuyorum, hiçbir şey olmuyor. Ve tabii ki bunlar on sene önceden alınan e, Aimseler. Şu andaki Aimseler e, bu kapakları böyle dönüyor. E, böyle açıyorsunuz, kapaklarını açın. E, şurasını çıkarın. Ondan sonra makineye atın bunları. Hiçbir şey olmaz. Ben atıyorum. Aa, onunla mı uğraşacağım kız her seferinde? Kapağı yıka bilmem ne yap yani. on senedir hep bulaşık makinesine atıyorum. Dediğim gibi çizikler de varsa da üstünde o çizikler e, kapak kapak üstüne koyuyorum. Aslında şeyler var böyle üstüne e, şeyler var ya, böyle böyle bir şey geçiriyorlar üstüne. Bunu da kapağın üstüne bir kapak daha koyuluyor. Öyle bir şey de alabilirsiniz. Action'de var. Action'de. Ama ben öyle ne bileyim uğraşmıyorum. Bir daha onlarla onları yıka. Onlar da kirlenecek. Onları yıka yani. Şimdi şöyle altını kısık ayara açıyorum. Şöyle koydum. Güzel oldu ama ütü, ütülese miydim ki kız acaba? Bilemedim ya. Böyle kalsın şimdilik. Şöyle bir e, şey atsın istedim. Hani renk atsın istedim. Bence şöyle kalsın. Eşimin e, pilavını yapayım. Eve geldiğimde e, yanına da tabii ki bir şey yapacağım. Ama pilav hani dinlenmiş olur. Bugün arkadaşlar çok bir ters günümdeyim. E, gerçekten hani e, ev bugün o kadar dağınıktı ki, o kadar dağınıktı ki. Neyse şimdi e, pilavımı yıkayayım güzelce. Hem e, demlenmiş olur. Ben e, dışarı bir çıkacağım. Öyle bir dolaşacağım. E, hem demlenmiş olur hem iyi olur. Böylelikle pilav da hazır olur. Ama şöyle birazcık daha mı yapsam kız, günah da oluyor biliyor musun? Fazla yapınca. Çünkü ben fazla pilav yemiyorum arkadaşlar. Ee, ama yine de şunu yıkayayım ben.
Şimdi pilavı da yapalım. Ondan sonra birazcık dolaşalım sizle birlikte dışarıda. Ee, kız arkadaşımla vakit geçireceğim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bazen kadınla birlikte gezmek harika oluyor. Çünkü adamlara ben bunu aldım diyorsun ya. Bunu aldım diyorsun değil mi? Ondan sonra sen o anda vazgeçiyorsun diyelim. Diyorsun ki ay yok ya ben bunu almayayım da öteğini alayım. Geri gidiyorsun, onu koyuyorsun, öteğini alıyorsun. A- adamlara geliyorlar. Gerçekten geliyorlar. Hiç sevmiyorlar. Hemen gördün, e, istedin, alacaksın. Ama kadınlarda öyle değil kız. Ay kız bunu mu alsam? Yok ya bunu almayayım, onu alayım. Yok yok bunu alayım. Yok yok onu alayım. İstediğin kadar. <laughs> Kadınlarda böyle şey yok. Yani tabii, tabii ki vardır da kadınlar da gıcık oluyordur öyle şeye de. Ee, ama e, aslında en çok kadınlarla alışveriş yapmak daha güzel oluyor. Tabii ki ben eşimle de çok seviyorum alışveriş yapmayı. Yani böyle arkadaşlar. Yani bunun yanına yemek de hemen yapayım da belki geç gelebilirim. Ee, adam e, spordan gelince yer. Ben bunun yanına bir şey daha yapacağım çıkmadan. Çünkü biraz zaman geçti gideli. Hani vakit geçti gideli, o gelir e, birazdan.
Arkadaşlar şimdi geziyoruz. Demin bir şeyler çektim. Şimdi dışarı çıkacağız galiba. Öyle dışarıda dolaşacağız. Ama şurada bir yere daha girelim. Ondan sonra dışarıda gezeriz. Nasıl boşalmış?
Çok boşalmış. Her şeyi almışlar.
Aa, indirim varmış arkadaşlar. Bunlar kapatıyor Semra. Ha, kapatıyorlar. D M'e gidiyoruz arkadaşlar. Hava çok güzel. Acayip güzel yani. Herkes dışarıda. Oturuyorlar, bir şeyler yiyorlar, keyif yapıyorlar. Keşke her zaman hava böyle olsa, keşke. Kapanma, kapanma. Oo, güzel güzel kokular çıkmaya başladı. Kız arkadaşım e, buradan kızına bir şey alacakmış. Bana bir şey lazım değil aslında. Semra bak burada mı? Bu, ama bunlar pahalılar kız. Bunlar değil. Bunlar çok pahalı. Bak onlar çok pahalı. Ha burada. Dur burada nerede?
Kalmamış.
Kalmamış mı?
Kalmamış.
Hı-hı.
Baksana.
Tüh. Ana almışlar hemen kız.
Hepsini almışlar.
Oraya gideriz, oradan alırız yine. Bunlar da e, çok güzel. Bunlar mesela kaşlarınıza sürüyorsunuz, böyle sabitliyorsunuz. Hani böyle kaş için. Bunlar gerçekten güzel. Ben bunu aldım, bitirdim. Bundan alacağım, kaş için bu. Yani böyle birazcık e, nasıl diyeyim size, tarıyorsunuz yani bununla kaşınızı. Şurada yanımda küçücük kızlar var arkadaşlar. Küçücük. Güya kırışıklar için, kendileri için ha. Başkaları için de değil, kendileri için kırışık kremi arıyorlar. Ama yaşları çok küçük. <laughs> Ay şaştım şaşırdım kaldım kız. Ona diyor bakayım kırışığım var mı diyor. Ona diyor kırışık var mı diyor. Allah'ım yarabbim. Bu var ya, kremlerim bitsin. Bütün kremlerim. Aa, buradan böyle kremler alacağım yani. Hepsi bitsin, takım olarak alacağım.
Bak bu güzelmiş Meral. Serum.
He.
Ya bu anlamda var ya. Biraz siyahlık. O iyi geliyormuş.
Aa, açıyor rengini.
Ha? Bunlardan bak Meral. Şöyle.
Ha onu o iyi. Bu şey yapıyor Semra, cildini yani dengeliyor şeyini, cilt rengini.
Hı. Ya
Acaba iyi midir yani?
iyi gösterdiler. TikTok'ta dediler ki bunu kullan.
Hmm. Kaçaymış?
on üç on dört euro.
Aslında iyi.
Hı. Bu.
Bunlar mı?
Bunlar. Hı?
Dur bakayım ne içinmiş onlar?
Bunlar serum.
Ha, serum.
Hı hı.
Evet. Evdekiler, evdekiler bitsin de buradan geleceğim alacağım.
Ben oradan alacağım. Onu alacağım.
Ha sen bunu alacaksın değil mi? Sen o zaman bunu alırsın Semra.
Alacağım ha.
Hı hı. Bunlar da şey, e, böyle doğal şeylerden.
Hı.
Şu tarafta. Ama ben sanmıyorum burada olacağını. Ha, şunlar çok güzelmiş değil mi arkadaşlar? Şuraları falan desenli. Güzelmiş. Şunlar da benim hoşuma gitti. Yani.
Bunlar da iyi. Ama ben plastik sevmiyorum. Hiç sevmem. Yani plastik hiç sevmiyorum.
Ben bunlara
Ben göremedim Semra. Böyle cam olacak.
kırma ama.
Kırmayayım. Hmm. Aslında bunlar da güzel değil mi? Baksana. Şunlar. Ama işte plastik sevmiyorum ga. Baksana buraya çileğini koy içine. Şunun için.
Sen de sen de bugün iyi çilekle tutturdun ha.
He, bugün değil mi? Kaç kere çilek dedim. Kız canım çilek mi çekti ki? Hiç öyle bir şey de yok yani. Arkadaşım diyor ki bu bana çok güzel yakışırmış diyor. He, güzelmiş kız elbise. <laughs> Arkadaşlar size şimdi aldığım elbiseyi göstereyim. Çok güzel şöyle bir tane elbise aldım H and M'den. Hatta bakın on beş eurodan on üç euroya düşmüş. Şöyle hoşuma gitti yazlık elbise. Şöyle arkasında altında şöyle bir tane şey yırtmacı var. Ve uzun. Böyle şeyleri ben Türkiye'de giyiyorum arkadaşlar. Burada pek e, giymiyorum. E, Türkiye için aldım. Koyacağım kenara. Türkiye'ye gittiğimde götüreceğim. Böyle güzel yani. İki tane dudak kalemi aldım. Şunlardan bilmiyorum artık e, hoşuma gidecek mi, hoşuma gitmeyecek mi? Şöyle bir tane de kaşı, kaşım için şunu aldım. Bu çok güzel oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle kaşlarınızı e, tarıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Bunları da D M'den aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.